Bakın burada kim var? Benim dünya yakışıklı oğlum var. Gel gel. Gel oğlum gel. Gel anne bebeği gel gel. Kuşum benim. Anne tatlısı. Hapşana çok yaradı. Bu arada dün söylemeyi unuttum. Çekim yapamadık ama öyle bir karambolde oldu ki. Çiğ kıymanın içine koydum hapını. Vallahi bir yedi kıymayı, bir yedi kıymayı. Arkamda dönemiyorum o köpeklere. Bunlar da arkada. Ay benim oğlum çok tatlı. Tüylendi benim oğlum. Benim oğlum tatlı. Prens prens buranın yakışıklı oğlu. Nerede arkadaşlar? Nerede anneciğim? O benim oğlum. Sen çok tatlısın. Sen çok tatlısın. Ay bakın bakın da güzellik görün ya. Böyle bir güzellik yok ya. Hadi annem gel. Gel bebeğim. Gel aşkım gel. Bak mamalar var burada. Ben sana mamalar dedim. Al anneciğim. O bebeğim. Al, al. Hop, aferin oğlum. Düştü mü? Düşmüş düşmüş. Annesi bu düşürdü bu düşürdü yahu. Kurban olurum seni verene. O benim oğlum. Yakışıklı oğlum. De şeyler nerede? Kardeşler nerede? Burada kimse yok. Bakalım burada kimse var mı? Aa, gökyüzü yok. Babası yok. Aa, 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 burada mısınız? Yok, burada da yok. Aa, gökyüzüyle babası yok. Gökyüzü! Anneciğimin tatlısı. Tatlı da tatlı, çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı. Tatlı da da. Aa, kardeş nerede kardeş? Senin cimcime kardeşin nerede? Söyle, söyle. Söyle bebeğim. Bak bir sürü mama getirdim ben sana. Oluçu. Ham, ham yap. Ham yap annem, ham yap. Dün biz öğleden sonra geldik. Gökyüzü babası İskoçyalı buradaydı. Ay annem düştü mü? Ay afiyet olsun bebeğime. Hapı da getirdim. Kıymanın içine koydum. Çiğ kıymanın içinde koydum. Vallahi şapur şupur yedi. Yani bu tavukların arasına koyamıyorsunuz zaten, düşüyor. Kıyma da daha iyi oldu. Çok iyi oldu hem de. Ben bir tereddüt ettim yer mi yemez mi diye ama yedi. Oğlum annem. O bebeğim. O kuzum benim. Oh çok güzel, güneş de var. Isınırlar biraz ya. Da diğerleri yok. Siyahla siyah beyaz bile burada. Gökyüzüyle babası yok. Allah Allah. Çocuklar nerede ya?
Annem. Ye bebeğim. Ye benim akıllı oğlum. Anne tatlısı ye. Bebeğim benim. Akıllı oğlum benim. Çok akıllı benim oğlum. Ye annem. Ye kuzu bebeğim ye. Oh ye anneciğim. Bak bunlar da var. İstersen bunlardan da yiyebilirsiniz. Ben çok seviyorum seni kız. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum ben seni. Ay vallahi çok iyi oldu. Bir tek dirseklerde kalmış, görüyor musunuz? Eski videolardan bakabilirsiniz. Karnının içi, bacaklarının arası tamamen tüy yoktu. Tamamen deri görünüyordu işte. Dirsek kalmış. Güneşten görebilecek misiniz? Hatta arka iki dirseğinde değil, ön iki dirseğinde kalmış. Şimdi üçüncü işte ona fark edecektir. Suyu getirdin mi? Su. Bak içiyorlar.
Aldı.
Suyu değiştirelim. Kirlenmişti su. Da gökyüzüyle babası yok. Ben şuralara bir bakayım. Ay neredesiniz be oğlum ya? Oğlum. Ay iyice arkama da bakayım da. Dün buraya dozer girdi. Buraya dozer girdi. Dozerin izlerini görün. Böyle. Burayı böyle düzleyeceklermiş. Aşağıya doğru iniyor. Ondan sonra aşağıda da bir sürü yavru var, köpek var, kulübe var. Daha bunun aşağısı var. Oradan tren geçiyor. Bilmiyorum. Hiç iyi olmadı bu. Villa yapacaklarmış buraları. Buraları da düzleyecekler. Buralar da beton olacak. Çocuklar nerede yaşasın? Tüh. Ortalığı toparlayacağım. Çok çöp bırakılmış. Nerede benim oğlum? Oğlucu neredesin? Gittin mi? Ay bak onlar da oradalar. Bizim gitmemizi bekliyorlar. <laughs> Oraya mı gitti?
Orada işte.
Kim orada? İskoçyalı neredesin ya?
Dostça bir Rum hastanesi.
Oraya mı gitti İskoçyalı? Ha, kankalarının yanına gitmiş. <laughs>